Kıymetli basın, değerli canlar. Gerçi sevgili Cemal Başkan bize çok konuşacak bir şey bırakmadı ama ben bir selamlama yapacağım, çok uzun konuşmayacağım. Değerli canlar, biliyorsunuz Madımak katliamı aslında Türkiye'de mezhepsel çatışmayı derinleştirmeye dönük bir çabadır. Çünkü bu mezhepsel çatışmayı mahsuplaştırmak için iki Temmuz'da Madımak'ta bizi yakanlar aynı zamanda Erzincan Beşbağlar'da da otuz üç canımızı yaktılar mahsuplaştırmak için. Onun için hem iki Temmuz'da kaybettiklerimizden dolayı onları anıyoruz, hem de Başbağlar'da kaybettiklerimizi anıyoruz. Onun için Türkiye'deki bütün demokrasi güçleri, sivil toplum örgütleri önce kendi içindeki demokratik işleyişi keskinleştirmeli, yerleştirmeli. Daha sonra da biliyorsunuz son dönemde hem muhalefete dönük, ayrıştırmaya dönük bir sürü çaba var mevcut iktidarın. Bu anlamda bu çabaları da boşa çıkarmak için asgari müştereklerde bir araya gelebileceğimiz bütün güçlerle bir araya gelip barış, demokrasi, insan hak ve özgürlükleri mücadelesinde bir araya gelmek zorundayız. Başarmak zorundayız. Bir kez daha kaybettiklerimizin anısı önünde saygıyla eğiliyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.